Polisin şiddetiyle ve burada tam yüz elli üç gündür Ürdünlü bir şirketin Türkiye Cumhuriyeti yasalarına göre faaliyet gösteren ama bir gecede yüz kırk altı işçi hırsızlık ve yüz kızartıcı suçtan atan Polonez patronuna devletimizin Sayın Kaymakamı, Sayın Valisi, Çalışma Bakanımızın teftiş kurulunu göndermesine rağmen devletimizin hiçbir kademesini tanımayan Polonez patronunun arkasında kim olduğunu biz işçiler olarak bilmek istiyoruz. Ve günlerdir mücadele ediyoruz. Bu konuda bizleri yalnız bırakmayan, bugün de Polonez işçileri yalnız değildir diyen Sayın Cumhuriyet Halk Partimizin Genel Başkanı'na Polonez işçileri olarak da hoş geldiniz diyorum.
Cumhuriyet Halk Partimizin çok değerli Sayın Genel Başkanı, değerli Genel Başkan Yardımcılarımız, Sayın İl Başkanımız, Belediye Başkanım, hepiniz hoş geldiniz, ayağınıza sağlık. Beylikdüzü İlçe Örgütü, Büyükçekmece İlçe Örgütü, Çatalca İlçe Örgütü, mücadelemizin ilk gününden bugününe bizleri asla yalnız bırakmayan, başta Çatalca Belediye Başkanım Erhan Başkan olmak üzere yine mücadelemizin ilk gününden bugününe kadar mücadeleniz mücadelemiz diyerek mücadelemize sahip çıkan siyasi partilerimize, sivil toplum kuruluşlarına önce huzurlarınızda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum. Evet Sayın Başkanım, on sekiz Temmuz'da başlayan bu hikaye fabrikanın kapısının önünde anayasamızın elli birinci maddesini kullanarak sendikamızı tercih eden işçi kardeşlerim üye olmaya başladılar. Ancak sermayenin dini imanı yok. Bunu duyan işveren yüz kızartıcı kod kırk altı sebepten yüz kırk altı arkadaşımızı kapının önüne koymuştur. Daha sonrasında Konfederasyonumuz Genel Başkanı Ergun Atalay'ın girişimleri sonucunda bakanlığımız devreye girerek iş yerinde teftiş kurulu denetleme yaparak işçilerimizin haklı olduğunu bir kez daha kamuoyuyla paylaşarak, kendi web sayfasında paylaşarak kod kırk altıyı kısa zaman zarfında sıfır dört iş koluna çevirerek, haklı nedene dayandırarak arkadaşlarımız işsizlik ödeneğinden faydalanmaya başladı. Tam yüz elli üç gündür bütün kapıları çaldık. İlk gününden bugüne kadar biz haklıyız, biz kazanacağız dedik. Daha sonrasında da Salı günü Ankara'da Genel Başkanımız Sayın Mustafa Türker'le beraber Çalışma Bakanlığı'nın Bakanın makamında bir görüşme gerçekleştirdik. Önümüzdeki günlerde çözüm odaklı işverenlerle görüşmek için gereken girişimleri sağlayacağı sözünü verdi Sayın Bakanımız. Biz de daha önceden Ankara yürüyüşünü planlamıştık ve Gebze'den sonra önümüzdeki günlerde görüşme olacağı için Ankara yürüyüşümüzü askıya aldık. Bir kez daha ayağınıza sağlık diyorum Sayın Genel Başkanım. Ben sözü size bırakıyorum.
Hak verilmez alınır. Zafer sokakta kazanılır.
Çok kıymetli Polonez emekçileri, Polonez işçileri, öncelikle hepinize bir buçuk milyonun üzerinde üyemizin, partimize oy veren on yedi buçuk milyon seçmenin ve yürekten inanıyorum ki bu durumda olsalar, kendileri olsalar, evlatları olsa, eşleri olsa, anneleri olsa sizinle aynı duyguyu paylaşıp aynı tepkiyi gösterecek olan Türkiye'deki tüm vatandaşlarımız adına onurlu mücadelenizi saygıyla selamlıyorum.
Yaşasın onurlu mücadelemiz!
Birazdan bahsedeceğim. Ben buraya sizin gibi sokaktan geliyorum, eylemden geliyorum, örgütlenmeden geliyorum, mücadeleden geliyorum, Soma'dan geliyorum. Soma'da üç yüz bir evladımızın yer altında şehit olduğu bir büyük faciadan, onun sonrasındaki bir büyük mücadeleden hep birlikte geliyoruz.
Ve tabii maden işçileri kanun gereği sadece erkeklerden oluşuyor. Ve biz maden işçileriyle ama onların yürekli eşleriyle, hayatını kaybetmişlerin yürekli cesur analarıyla, eşleriyle çok yol yürüdük. Ama bir emek mücadelesinde bu kadar çok kadının ön planda olması Türkiye'de hak arayan ve arayacak olan herkese umut oldu, örnek oldu. Her birinizin ellerinden ayrı ayrı öpüyorum.
Hak, hukuk, adalet!
Ben sözlerime teşekkür ederek başlayacaktım. Çok sayıda buradan telefon alıyorum, bilgi geliyor. Ben de buraya geleceğimi sizlere hep ifade etmiştim. Ama özellikle sendikanın başkanının, işçilerin razı olduğunu görmek hem Çatalca örgütümüze, Çatalca Belediye Başkanımız Erhan Başkanıma, hem Beylikdüzü örgütümüze, hem de İstanbul örgütümüze buraya hepimiz adına yaptıkları katkılar için, bu mücadeleye verdikleri destek için teşekkür ediyorum. Ve burada bizlerle birlikte partimizin önceki dönem milletvekilleri var. Aynı zamanda DİSK'in önceki genel başkanları Rıdvan Budak var, Süleyman Çelebi var. Çok sayıda sendikal mücadeleden gelenler var. Hep birlikte bugün onlarla birlikte yanınızdayız. Biraz önce başkan ifade etti. Maalesef utanç verici işler oluyor Türkiye'de. Kod kırk altı demek yüz kızartıcı suçtan tazminat hakkı da olmadan, işsizlik sigortasını da hak etmeden berbat bir şey yaptığı için işten çıkarmak demek. Sizin suçunuz anayasada yazıyor, her işçi sendikalı olma hakkına sahiptir, o hakkı kullanıyorsunuz. Emeğinizi hep beraber savunmak istiyorsunuz. Ve maalesef Ürdünlü şirket gelmiş, Türkiye'de satın almış, yatırım yapmış. Bizim insanımız üzerinden para kazanıyor. Bizim emekçimizin alnının terini sömürüyor. Bu kabul edilebilecek bir şey değil. Bir de utanmadan, sıkılmadan kod kırk altı diye yazıyor. Kod kırk altı demek, kod kırk altı demek sorulduğunda ne suçu var bu insanların kırk altı yazdın? Hırsızlık yaptılar diyor, sırlarımı ifşa ettiler diye yalana da başvuruyor. Daha sonra da bakın nasıl kendi kendine itiraf ediyor ki Dörde çeviriyor. Yani haklı sebepten çıkarmaya çeviriyor. Yani iftiracı olduğunu, sizin sendikal mücadele içinde olduğunu, sizi işten attığını ama bunu bahane edemediği için size hırsız diyecek kadar da utanmazlaştığını açıkçası itiraf ediyor. Şimdi bütün Türkiye'deki herkes bu şirketin ne kadar alçalabildiğini görsün. Bu şirketin adını gördükleri yerde size hakkını vermediği müddetçe, yani bakan söz vermiş, araya girmiş ama bu şirket size hakkını vermediği müddetçe ben Polonez ismini nerede görürsem benim kız kardeşlerime, analarıma, bacılarıma sadece sendikalı oldukları için hırsız damgası vurmaya çalışan bir iftiracının adını görmüş olacağım orada. Bütün milletimizi de bütün milletimizi Polonez ismini gördüğünde bu yapılanın hesabını sormaya davet ediyorum. Ve bu şirkete diyorum ki biz sana bunu yanında kar bırakmayız. İşçi üretimden gelen gücünü kullanır. Bazen de vatandaşlar onlara destek verirken tüketimden gelen gücünü kullanır. Polonez'i uyarıyorum. Bu işçilerle bakana söz verdiğin gibi, sendikaya söz verildiği gibi en kısa sürede görüşüp haklarını verip onların sendikal mücadelesine saygı duyup bu işi tatlıya bağladın bağladın. Yoksa sucuğun acıydı, tatlıydı diye bakmayacağız. Tüketimden gelen gücümüzü sana göstereceğiz.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Buradan bir konuya açıklık getirip sözlerimi sonlandıracağım. iki bin on dokuz yılında Somalı işçiler yola çıktı Ankara'ya yürüyüşe. Aynı sizin gibi. Soma'dan yirmi kilometre ötede durdurdular. Dediler ki gösteri yürüyüşü ile ilgili kanun maddesi şehirler arasını kapsamaz. Şehirler arasında yürüyüşü yasaklıyor. iki bin dokuz yüz on değil mi başkanım? Yasaklıyor. Yürüyemezsiniz dediler. Bizim işçiler orada durdu.
iki bin dokuz yüz on bir. Kalktılar, Kırkağaç'taki adliyeye başvurdular. Bu dediler anayasaya aykırı, ben nasıl yürüyemem? Mahkeme dedi ki vallahi aykırı mı değil mi ben bilemem. Kanun çıkmış bin dokuz yüz seksen üçte. Sıkı yönetimden hemen sonra veya sıkı yönetim sırasında. Sıkı yönetimden sonra. Ben dedi bunu Anayasa Mahkemesi'ne soracağım. Anayasa Mahkemesi'ne gitti. Anayasa Mahkemesi Ekim iki bin on dokuzdaki kendisine yapılan bu yürüyüşle ilgili başvuruyu karara bağladı aylar sonra ve dedi ki bu anayasaya aykırı. İşçiler haklarını aramak için Ankara'ya gitmeleri gerekiyorsa ve yürüyerek seslerini duyurmak istiyorlarsa bu hakkı kullanabilirler dedi. Yani sizin yürüyüşünüzü engelleyenler anayasaya aykırı işi kendileri yapıyorlar. Yürüyüşünüz sonuna kadar haktır. Yürümeye karar verdiğinizde de hepimiz yanınızdayız, arkanızdayız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Son olarak şunu söyleyeyim. Hem Polonez'e söylüyoruz, şimdi uyarıyoruz. Şu ana kadar bir şey yapmıyoruz. Yapmadık. Yapıldıysa da öyle çok yüksek boyutlu bir şey olmadı ama hissettiler ama hissetmediler. Hem Polonez'e söylüyorum, hem Türkiye'de işçi çalıştıran bütün patronlara, şirketlere söylüyorum. Eğer işçiniz sizden razıysa biz de razıyız. İşçinizin hakkını veriyorsanız sizin ürettiğiniz malları büyük bir keyifle, imkanlar dahilinde vatandaşlarımız tüketir. Ama eğer işçinin hakkını yerseniz, hele hele suçsuz günahsız insanlara sırf sendikalı oluyorlar diye hırsız mırsız diye iftira çalmaya çalışırsanız o vakitten sonra işçinin biz yanındayız, karşısında olan sizin de sonuna kadar karşısındayız. Polonez'in hakkını verdin verdin, vermedin, bir gün tüketimden gelen gücümüzü kullanma çağrısını yaparız. Ondan sonra hepiniz, özellikle Polonez işçilerinin hakkını yiyen Polonez firması bundan bin pişman olur. Hem Polonez'in işverenine hem Türkiye'deki bütün işverenlere söylüyoruz. İşçinin hakkını yiyenin karşısında duracağız. O firma kimse o firmaya karşı tüketimden gelen gücümüzü kullanacağız.
İş, aş, hürriyet! İş, aş, hürriyet!
İş, aş, hürriyet!
Geçmişte Soma'da çok eksik işler yaptılar. Maden İş Sendikası ve Türk İş çok eleştirdim. Geçtiğimiz haftalarda Ankara'da önemli bir direnişe destek verdiler, öncülük ettiler, takdir ettik. Bugün de burada çok değerli sendikamızı Tek Gıda İşi ve onun örgütlendiği Türk İşi sendikacılığı olması gerektiği gibi yaptıkları bu alanda sonuna kadar destekliyoruz ve sendikal mücadelenin en önemli mücadele olduğunu Türkiye'deki tüm işçilere haykırıyoruz. Örgütlenin, örgütlenin, örgütlenin. Hep beraber başaracağız. Hep beraber başaracağız. Hep beraber başaracağız.
Nerede? Biz oradayız. Tek gıda nerede? Biz oradayız. Tek gıda nerede? Biz oradayız.
Hepinizin yolu açık olsun. Burada gazeteci arkadaşlar çok fazla beklentileri var. Gündemle ilgili bir şeyler söyleyelim diye söylemeyeceğim. Prensip olarak buradaki gündemin önüne hiçbir şeyin geçmemesi için sadece şunu söylüyorum. Polonez işçileri yalnız değildir. Hepimiz onların arkasındayız. Hakkımızı alana kadar hep birlikte mücadele edeceğiz. Sağ olun, var olun.
Yenilmez. Birleşen işçiler asla yenilmez. Birleşen işçiler asla yenilmez.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.